Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine farklı video ile karşınızdayız. Yanlışlıkla yeri kırdım. Arkadaşlar, maalesef üzücü haberimiz, bugün aramızda Poyraz olmayacak. Ama eğleneceğinizi düşünüyorum. Arkadaşlar, bugün Baldi ile beraber yanınızdayım. Baldi ile yarışacağız. Yani kısacası yani o beni bulmaya çalışacak arkadaşlar. Baldi ile daha önceden tartışmıştık ama artık barıştık arkadaşlar Baldi ile. Barışmadık mı? Evet arkadaşlar. Baldi galiba hala kötülüğünü koruyor. Arkadaşlar, şimdi Baldi ile ben Survivor olacağız. Hayır. Slime. Öleceğim ya. Öleceğim arkadaşlar. Oha. Ya oha. Kendimi keşke Survivor yapmasaydım. Yaratıcı yaptım. Arkadaşlar hemen. Hatta direkten arkadaşlar içeride başlayalım. Dışarıda bayağı olay olacağı benziyor. Arkadaşlar bir de yanıma kılıç alacağım. İçeride zombi falan çıkma ihtimali var. Hangi okulda zombi çıkar bilmiyorum ama yani yine de. Baldi de giriyor. Evet Baldi. Sana bir sorum var. Kaç saniye zamanım olacak? Evet arkadaşlar, 1 dakika zamanım olacak diyor. Evet. O zaman sen bir dakikayı tutacak mısın Baldi? Tamam arkadaşlar, 1 dakikayı Baldi tutacakmış. Şu kocaman okula bakın yani. Şuraları gördünüz. Buralar yatılı kalan öğrenciler için, buraları kullanmayacağız. Biz sadece okulu kullanacağız arkadaşlar. Evet. Şimdi o zaman başlayalım. Benim bulacaksın. Beni çok zor bulursun Baldi. Bence yani. Neyse. Arkadaşlar o zaman yavaş yavaş başlayalım. Ben saklanıyorum. Sen bir dakikayı tut, tamam mı? Tamam diyor. Tamam. O zaman ben arkadaşlar başlıyorum. Bir dakikayı tutunca bana haber ver, tamam mı Baldi? Tamam, tamam diyor herhalde. O zaman ben buradan başlayacağım. Buradan böyle koşacağım. Hatta belki en üst katta bir yere de saklanabilirim. Bir dakika başlayınca bana başladı diyecek. Arkadaşlar burada bekleyelim. Evet. Ve Evet arkadaşlar, bir dakika başlamış. Ben de pek zaman kaybetmeden gideyim. Saate bakıyorum ki arada bir görebileyim. Arkadaşlar burada ne var bakayım. Hemen. Arkadaşlar spor salonu var. Burada saklanacak pek bir yer yok. Arkadaşlar 43 saniye kalmış bir tek. Yemek yeri. Burada da saklanacak pek yer yok. Arkadaşlar acaba üst kata mı çıksam? Arkadaşlar, arkadaşlar. Baldi bana bir dakika daha versen olur mu? Lütfen. Neyse bir dahaki tur o kadar olacak. Bekliyor şu an. Benim de elim niyeyse Baldi gibi gözüküyor. 16 saniye. 14, 13, 12, 11, 10. Hayır arkadaşlar. Oha, burada bayağı örümcek falan var. Ha, bu arada kendim server yapmayı unuttum. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Arkadaşlar bunları öldüreceğim bir de. Arkadaşlar şimdi şunları öldüreceğim. Baldi beni aramaya başlayacak sonra. Bir sıkıntı olduğunu anladı. Tamam arkadaşlar, çok kötü bir yere saklanabildim. Buraya saklanacağım. Evet arkadaşlar, sıra Baldi'ye geldi şimdi.
Ya hayır, beni buldun. Neyse ama çok zamanım yoktu. Bir dahakine daha iyi bir yere saklanacağım Baldi. Vurma bana. Vurma, anladın mı? Beni öldürecek misin? Hayır hayır hayır. Hayır.
Ya silahlarım gitti. Lan ben niye Baldi gözüküyorum? Ben Baldi değilim, o Baldi. Ya eşyalarım gitti. Neyse Baldi onları alır ve bana geri verir. Neyse Baldi bana ışınlansın bir bakalım. Tamam, Baldi bana ışınlandı. Eşyalarımı ver çabuk. Tamam. İyi. Şimdi bu sefer bana 2 dakika vereceksin, tamam mı? Çok zordu. Senin de beni bulman için tam olarak 3 dakikan olacak. İyi o zaman, böyle adil olur. O zaman gidelim yavaş yavaş. Sen burada bekle. Benim için 2 dakikayı tut, tamam mı? Hadi tamam mı? İyi tamam. Tamamsa ben gidiyorum okula. Ben şu tam o merdivenler olan yerde duracağım. Senin 1 dakikayı tutmanı bekleyeceğim. Sen tutunca da ben saklanmaya başlayacağım Baldi. Bu ne ya? Tamam. Arkadaşlar bu arada yani keşke Baldi'nin sesini duyabilsek. İnşallah bir dahaki videolarda duyarız. Neyse dur bir başlatma Baldi. Evet. Dur şu slime'ı öldürelim. Daha da çok çıktı. Şunları bir alayım hemen. Arkadaşlar bu arada söylemeyi unuttum. Lütfen videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Yani like atmayı unutmayın. Bir de lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. O zaman ben burada bekleyeceğim. Baldi başlayınca bana haber verecek. Bakalım. Hadi Baldi. Lan ne vuruyor bana? Ya dur bir dakika Baldi dur. Şunları öldürelim arkadaşlar, bunlar çok sinir ediyor. Arkadaşlar bu arada video kısa olacağı için bunu yani 3 tur yapacağız. Şimdi ikinci turdayız. Bakalım iyi bir yere saklanabilecek miyim? 2 dakika başladı mı acaba? Evet arkadaşlar. Deyince hemen koşacağım. Ya Baldi ne be yapıyorsun? Aha başladı dedi, ben gideyim şuraya. Aha bir dakika.
Tamam arkadaşlar, başladı. Basketbol sahası çok rahat bulunacak bir yer. Yemek yeri yine çok açık bir yerde. Nereye gitsem? Nereye gideyim arkadaşlar? Burası aslında, şurası iyi olurdu ya. Burası. Ama nereye saklanayım? Yani son olasılıklarda burayı düşünürüm. Evet, devam edelim. Tuvalet aslında iyi fikir ama zaten bu okulda birisi olmadığı için bu kızlar tuvaletinde saklansam daha iyi olmaz aslında. Çünkü yani buraya daha çok bakar, çünkü burayı beni daha çok, burası daha benim buraya saklanacağımı düşünüyor çünkü orası daha gizli olacaktır. Aha, son 60, 50, 60 saniyem arkadaşlar. Son 60 saniyem ya. Keşke bana fikir verebilseniz şu an. Nereye saklanayım, nereye saklanayım, nereye? Ha, üst katı unuttum, üst katı unuttum, üst katı unuttum. Üst katta bir yere saklanacağım arkadaşlar. Şu sınıfta, bu sınıfa en son saklanmıştım. Çok kolay bulmuşlardı. Ya iskelet. Benim zamanımı boş harcıyorsun. Hayır. Orada kal. Arkadaşlar, oraya girmeyeceğim. Ha, burada da var. Baldi sabah yap. 24 saniye mi kaldı? Aha, bittik. Bittik, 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 bittik arkadaşlar. Bittik. Arkadaşlar. Son 12, 11, 10. Baldi gündüz yapıyor. 9, 8, 7, 6, 5, hayır, 4, 3, 2, 1, 0 arkadaşlar, bitti tamam, ben buraya saklandım ya, çok kötü bir yer. Evet arkadaşlar, şimdi Baldi beni bulmaya çalışacak.
Baldi. Ya Baldi ya, beni yine mi buldun? Öf. Ya burası bile, burada bile beni buluyor musun ya? Of. Neyse, bir hakkım var da daha arkadaşlar. Bu sefer gerçekten iyi bir yere saklanacağım arkadaşlar. Gerçekten. Oha. Ya slime öldürmek çok zor. Ya şunları bir öldüreyim arkadaşlar. Hadi. Öldüler. Bayağı bir slime topum da oldu. Neyse Baldi bana ışınlan hadi. Arkadaşlar bir de hemen yaratıcıya geçip yemek almam gerek. Çünkü açım ve ölmek istemiyorum. Ayrıca canım da aç. Nasıl ya, niye ben Baldi gözüküyorum? Hala bunu anlayamıyorum. Ama neyse arkadaşlar. Lan ben yaratıcıda yemek yiyorum. Bu ne mantık? Neyse biraz yemek alalım. Şimdi yok, burada değil. Neyse şimdi ben kendime hayatta kalma yapacağım yine. Şimdi bu yemeği yiyeceğim biraz. Evet, buraya geçelim. Şimdi Baldi hadi bana ışınlan. Tamam, ışınlandın. Evet. Baldi'cim. Şimdi bana yine 2 dakika vereceksin. Evet, tamam. Tamamsa kuralları zaten herkes biliyor. Zaten pek kural da yok ama neyse. Sen başlatınca bana haber ver Baldi. Tamam mı? Ben burada bekliyorum. Ve sen bana haber vereceksin. Tamam. Hadi. Biraz hızlı ol ama. Ha, hadi. Tamam. Hadi. Aha, başla dedi, yok. Ha tamam, bana özel olarak başla demiş. Tamam. Siz görmediniz, özür dilerim. Şimdi ama başla dedi şu an. Arkadaşlar burası değil. Nerede, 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 nerede? Hadi bir yere saklanmam gerek arkadaşlar. Hayır, keşke bir şey de olsaydı. Şuraya diyeceğim ama burası iyi mi? Arkadaşlar burası nasıl? Şimdi bir ihtimalle buraya girerim belki.
Arkadaşlar kızlar tuvaletine girmeyeceğim. Orayı zaten hemen oraya gidiyor. İlk yani gideceği yer orası. Arkadaşlar belki burayı bulamaz, ne dersiniz? Yok ya, gelir yani. Daha önceden buraya gelmedi ama belki gelir yani, emin değilim. Arkadaşlar nereye saklanayım? Nereye saklanayım? Basketbol sahasını genellikle olmayacağımı düşünüyor. Ama buraya saklanabilir miyim aslında? Yani ne bileyim. Burası çok uygun yer mi bilmiyorum. Arkadaşlar yemek yerini düşünüyorum. Aslında yemek yeri olabilir, biliyor musunuz? Buraya saklanacağım. Buraya mı saklanayım? Arkadaşlar evet, buraya saklanacağım. Benim yerim hazır. Baldi, bizim ne kadar zamanımız kaldı acaba? Ne kadar? O zaten 27 saniyem kalmış arkadaşlar. O zaman ben burada saklanacağım. O da beni gelip bulsun bakalım arkadaşlar. Şimdi beni bulacak mı acaba?
Arkadaşlar, bu sefer beni bulamadı. Biliyordum. Önceki ilk sefer buldu ama o sefer bulamadı. Neyse, şimdi çıkayım karşısına. Merhaba Baldi, artık kendimi de yaratıcı yapabilirim herhalde, değil mi? İşte bu tur yenildin. Anladın mı? Ya. Değil mi? Bu tur ben kazandım, ben. Neyse. Arkadaşlar, o zaman lütfen yorumlara Baldi mi yoksa beni mi tuttuğunuzu yazın. Yorumlarınıza kalp bırakacağım. Yani hepinizin yorumuna bırakacağıma söz veremem çünkü kontrol edemeyeceğim ama gördüklerime <laughs> bilmiyorum arkadaşlar, yani Ben videoları biliyorsunuz bir haftadır ara verdik videolara. Yani meşgulüz biraz arkadaşlar. Videolarınıza kalp bırakamayabilirim ama lütfen yorumlardan yazın. Baldi'yi mi tutuyordunuz, beni mi tutuyordunuz diye. Bir de arkadaşlar lütfen doğru düzgün yerlere saklandım mı yoksa saklanmadım mı onları da yazın. Arkadaşlar bir dahaki belki videoda buralara saklanabiliriz diyeceğim ama çok kolay olur arkadaşlar. Bunu belki bir düşünürüm. Ama arkadaşlar şimdi Baldi'den saklanabilen kazanırı, saklanan işte saklanabilirsem kazanırı yaptım. Bunun bir de arkadaşlar Granny'den saklanabilirsen kazanırsın yapacağım. Yani tek başıma da yapabilirim ya da Poyraz varsa arkadaşlar o videoda onunla da yapabilirim. Neyse arkadaşlar, lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.